Hadi bakalım. Yine kraterde takılmaca, yine bir görev atlama çabası. Amına koyayım, şuna bak. Bir 48'e atlayacağız. Bu neydi la, korktum. Meşe kereste. Tamam, hallederiz. Çamsap hallederiz. Ama bu ne ya? Meşe gövde ne oğlum? Oyunda hiç istememişsin. Bir anda karşıma getiriyorsun. 12 tane istiyorsun. USB de aynı şekilde. Hadi şunu da çözdük diyelim, alkol. Ben şu ikisini nasıl çözeyim ya? Gözünü seveyim kardeşim. 4 yola gideceğim şimdi şu USB'ler için. Ama alabilir miyim? Şüpheli. Gitmişken de bir turnuva başlatayım dedim. Turnuvada altın ligine kadar çıktım. Orada sağlam puan verir. Orada bir de ilk 3'e girsem var ya, üf, olayı kes. Gideceğim de şimdi ya, bir korkmuyorum da değil ya. Bir Yusuf Yusuf oluyorum hani. Güzel set çektim de mesela kafalığım yok. Orada radyasyon yer miyim? Bilmiyorum. Crossbow'um var. Güzel bir baltam var. Alabildiğim kadar bandaj aldım. Bakacağız ya. Gidelim, ne yapalım. İlk önce kırmızı ormana mı gitsem yoksa kırmızı ormanı salıp direkt dört yola mı gitsem? Enerjim var. Tekrar dönüp başka bir yere gidebilirim. Ben dört yola gidiyorum kardeşim ya. Vallahi gidiyorum dört yola. Hadi bakalım beni nasıl bir şey bekliyor. Beni nasıl bir şey karşılayacak. İlk defa gidiyorum bu arada. Nasıl bir yer, nasıl zombiler var hiçbir fikrim yok. Siktir. Yapma be, radyasyon burada vurmaması lazım. Mesela buraya gelemiyormuşuz bu setle, onu fark ettim. Şimdi radyasyondan... Ana bekle. Siktir, burayı alamıyor mu ben? Şu bir gelsin. Da vur. Biraz yavaş vurdu. Hatta şunu bir kullanalım. La bu ne? Haydi kullanmıyor. Kardeşim yapma be, yapma be. Canım gidiyor be. Yani çıkmak zorunda mıyım? Çıkıyorum o zaman. Radyasyonun vurmaması lazım. Öleceğim. Ve çık. Ya oğlum ya. Öf. Demek ki bu kıyafetle gidemiyormuşuz oraya. Turnuvayı başlatmadıydım. O zaman ne yapacağız? Nereye gideceğiz ki ya? USB başka yerden çıkmıyor. Gideceğiz. Şey kasacağız. O değil de boşa gitti amına koyayım ya. Neyse. Şimdi tekrar şu canı bir fullleyeyim. Orası bizi aşıyor şu an. Setimiz oraya yeterli değil. Kırmızı ormana gideceğiz. Kırmızı ormanda crossbow'um var. Tek tek zombileri avlayıp Şeyi aldım mı ben? Baltayı aldım mı? Baltam yeter mi? Bir balta yapabilir miyim ya ben? Şuradan bir çivi alayım. Deri alayım. Şunu alayım. Bir de bant alayım. Yapabiliyorum değil mi balta şu an? Kereste istiyormuş. Alalım keresteyi de şuradan. Hemen bir yapalım. Ya oğlum benim planım o değildi ya. Sandık da önümdeydi ya. Şaka gibi ama. Şunu alalım, şunu koyalım, şunu koyalım, şunu koyalım, şunu. Tamam. Bunlarla gideceğim. Fullerim bu sefer büyük bir ihtimalle Kırmızı Orman'ı. Turnuvayı başlatacağım gidi gitmez. <clears throat> Yine gıcık tuttu beni ya. Bir dakika. <clears throat> Gideceğim. Başlatacağım turnuvamı. Altın ligindeyim. Ya enerji harcamasaydım iyiydi ya. Oğlum enerji gitti boşu boşuna. Aa, turnuvamızı hemen bir başlatalım. Crossbow'u olabildiğince az harcamaya çalışacağım. Savaş baltasıyla ilerleyip crossbow'la o kalabalıklardan tek tek çekip öyle indirmek gibi bir planım var. Şu maple'ı alayım hemen. <clears throat> Ne zaman başlıyor? 4 dakikada sürmezsin be kardeşim. 4 dakika ne ya? Ama altın liginde olduğumuz için biraz uzun sürmesi normal. Bakalım altın ligi nasılmış? Daha önce çıktım mı hiç bilmiyorum ki ya. Öyle açıyorum da direkt turnuva, hiç bakmıyorum. Öyle denk geldiği zaman açıyorum, başlatıyorum. Ama bu altın ligi dedim. Burada ödüller falan iyidir dedim. Sağlam yerde kasayım da bari bir sandık açsam kar. Sandıktan güzel bir item düşürsem oyunun devamlılığı iyi gider benim için yani. Çünkü sandık açamadığım zaman elimdeki şeyleri harcıyorum sandığı açmak için. Açamadığım zaman da bu sefer silahsız kalıyorum. Bir şey yapamıyorum. Ama yok, olmayacak. Öyle bir senaryo yaşamak istemiyorum ya. Bu turnuvayı kazanacağım. Silahımı da alacağım. Ortalığın onasınız. Neyse. Gaza gelmeye gerek yok. Ama hadi ya. Hadi ya. Seni bekleyeceğim. Bak burada vurmuyor mesela radyasyon. Sandığın etrafına yaklaşınca vuruyor. Orada sabit durduğun yerde damage yiyorsun. O biraz sinir bozucuydu. Ama sandık önümdeydi ha. Buradaki gibi değilmiş sandık düzeni orada. Sağlam bir setim olsa çok rahat giderdim. Ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Burada kasacağız. Burada turnuvamıza bakacağız. Meşe ağacı toplayacağız. O meşe ağaçlarını nasıl dönüştürüyoruz hiçbir fikrim yok. Dönüştüremesem bile satarım. Oradan kazandığım parayla gidip alacağım diyeceğim de. Kırmızı geliyor oğlum ya. Her türlü çıkmazdayız. Yapmam gereken tek şey beyaz paradan kasmak. Yani turnuvaya girip turnuva kazanmak.
Sokayım böyle işe ya. Seviye yükseldikçe istedikleri şeyler de zorlaşıyor. 5 USB. Daha önce hiç USB istemediydi. Ve USB çıkan yere gidip kasılabileceğim ekipmanlara sahip değilim. Şu an bak gittim. Düz zombiyle karşılaşmamda bir tane karşılaştım. Ona rağmen ölüyordum. Radyasyondan. Ve radyasyon kıyafeti yok. Çanta ama iyi ya. Bu çanta biraz büyük. 15K verdim ama bence değer. Loot yaparken iyi iş görüyor. Hadi turnuva, hadi turnuva. 4 dakika, 2 dakika daha böyle konuşacağız gibi. Şu şeyi de yapayım ya, görevi. Çam dalları topla. Keşke bir şey daha alsaydım. Görev daha alsaydım. Unuttum, aklıma gelmedi ki. Şöyle bir gideyim. Bunları crossbow'la tek tek çekip halledeceğim büyük bir ihtimalle. Başka türlü alamam. Crossbow'un çıkması iyi oldu. Ama burada harcamam akıllıca mı hiçbir fikrim yok. Saklayıp şey de yapabilirdim. Seti çektikten sonra tekrar 4 yola gidip orada USB toplayabilirdim ama burada artık plastik falan toplayacağız. Onları satar para biriktirir. Olmazsa parayla da alırız ya USB'yi. Millet hep USB arıyor. Benim klana gelip soran da çok yani USB USB diye de. Kimse de yok ki USB olsa. Anam korktum amına koyayım. Kaç kişi? O ne la, 6 kişi var. He, ben buna katıldıydım, doğru. Hadi bakalım kardeşim, kolay gelsin herkese. Direkt ikinciyiz. Adam ne yaptı? 16 kesti. Nerede kesiyor çok merak ettim. Şunun bir kafaya vuralım. Kaç? Ben de 16. Şu aynı yerde kasıyoruz büyük bir ihtimalle şu an. Tek tek çekeceğim. Şunu çekeyim. Duş almadım da inşallah kokmayız. Kokarsak ayvayı yedik. Bir bandaj basalım hemen. 97 can kafi. Beni görmezsin değil mi be? Görmezsin beni. Diğeri görmez değil mi? Görebilir. O yüzden şöyle yapacağım. Ah be. Ya kafamdaki bu değildi. Bir daha vur. Çat. Kritik vursaydım aslında şeyle vurabilir miydim? Bilmiyorum da. Kritik vursam belasını siktiydim onun. Şansı yoktu yani bana karşı. Ama yine sikeceğim belanızı, bekleyin. Mesela paket oldun kanks. Vur bir daha. Çat. Çok güzel. Şimdi maple'ları toplayabilirim. Zaten buradan başka yerde kasılamayacağım. Enerji bitti büyük bir ihtimalle.
Burada kasılırız ya, yapacak bir şey yok. Kaçıncıyız turnuvada? Üçüncüyüz. Burada bir bana sarı zombi lazım. Verir mi bilmiyorum ama vermesi lazım. Gel buraya. Toksik. Hadi bak. Aa, var var. Olmaz mı kardeşim, ayıpsın ya. Şeyleri en son toplayacağım. Gideyim bir de şunu keseyim hemen. Görme beni. Görür büyük bir ihtimalle o beni. Şöyle yapacağım. Çat. Gel bakayım. Tak sen bir git. Hemen canımızı bir fullleyelim. Umarım hepsi koşmaz ya peşimden. Ay dur ya, bekle bir şunu arkalayayım hemen. Oğlum ben nasıl dördüncü olabiliyorum ya? Silah çok ağır vuruyor. Harbi çok ağır vuruyor da beşinciyim. Ay besin ama ya. Vur lan artık, vur. Basılı tutuyorum, 2 saat sonra giriyor. Şunu çekelim hemen. Bu neymiş? Bu biraz ağır abi çıktı. Şuradan vursam. Güzel. Gel, o bana doğru gelsin. Öl. Aynen. Havada patladı. Kaçız şu an? Güzel. Üçüncülüğe çıktık. Daha sarıda alacağız bu arada. Hemen bir bandaj craft edeyim. Keşke enerjimiz olsaydı ya. Hiç enerjim yok. Sandığa en son geleceğim. Şu biraz gidelim bu tarafa. Şurada bir sarı var. Onun ense köküne vurursam çok temiz olacak. Yapma işte, bunu yapma. Bunu yapma bana. Heh. Çok güzel. Ne oldu? Boşa bağırdın. Seni benim elimden kimse kurtaramaz oğlum. Bağırarak çağırarak kaçamazsın, amına koyarım bak seni. Hayır, stres oldum, o değil de. İkinciyim şu an. Üçüncülüğe düştüm. Benim burada birinciliği almam lazımdı. Enerjim olsaydı keşke ya. Üf. Vallahi gel lan. Kankam gel sen. Gel gel gel. Kaçtın, tamam, hiç sorun yok. Ben geleceğim senin yanına. Sen bekle. Seni bir çekeyim hemen yanıma.
Radyasyon vursun, hiç sorun yok. Tamam, iki tane zombiyi paket ettik. Ben bir geri çıkmam lazım. Radyasyonun etkisinden çıkalım. Şurayı alalım hadi. Bu sefer temizleyeceğim ya burayı. Crossbow bayağı iyi iş görüyor. Bir şu kaldı. Şunun da arkasından gidip bir vurabilirsem radyasyonu yemeden. Bağırma bu sefer. Çok güzel. Sen meftasın moruk. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Radyasyondan bir çıkalım. Tekrar gireceğim. Bir tane vursak yeter. Tak. Tertemiz. Halen yiyorum ama radyasyonu ya. Üf. Şöyle arkadan dolaşalım. Ben kaçıncıyım? Şu an üçüncüyüm. Hiç sorun yok. Halen yukarıda bir tane sarı var. Alabileceğim bir sürü de zombi var. Şunu bir indireyim. Ardından ikisini mi çeksem? Şöyle yapacağım, bekle. Arkasından birini tekte alacağım. Diğeriyle biraz münakaşaya gireceğim. Yalnız münakaşa, münasebete girebilecek seviyede değilim. Tertemiz kardeşim. Tertemiz. Valla tertemiz hallediyoruz burayı. Şunu ben bir alayım hemen. Radyasyon biraz vuracak ama yapacak bir şey yok. Ne veriyor sandıktan çok merak ettim. Üf. Plastik güzel. İlk defa plastik bulmuyoruz ama. Güzel ya. Kaçıncıyız? Üçüncüyüz. Adamlar köpek gibi kasılıyor. Şansım var mı? Sanmıyorum ya. Çok iyi kasılıyor adamlar. Daha iyi bir şeyler bekledim bu arada ama. Yapacak bir şey yok. Buna verdi. Buna da şükür. Güzel. İki tane sarımız varmış. Şu sarımızı hemen alalım. Bir tane vurup kaçacağım ya. Yapma be abi. Kokmazsın be. Kokmazsın be. Üzdü şu an. Şu an üzdü. Kokarsak ayvayı yedik. Kokarsam şansıma tüküreyim ya. Binlerde bir şeyiz, dur. Ben biraz farkı açmak adına gideceğim. Şuradaki sarıyı da alacağım. Ya umarım birinci olurum ya. Bu sandığı açmak istiyorum. Ne verecek? Hemen kullan. Kullan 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 kullan. Gel buraya. Nerede o göt veren? Burada.
Şimdi şart mı onun arkasından gidemez miyim? Gidemezmişim. Onu biraz kendime çekmem lazım. Şu şekilde şu geyik bir çıkarsa önümden. Gel la gel la sen. Ay. Bunlar tam kanser çıktı ya. Tak. Şimdi canları geri doldu. Bu şekilde olmaz ama kardeşim siz harbi ayıp ediyorsunuz ya. Güzel, arkalarındayım. Şuna bir kritik vursam. Bir daha vur. Tamam. Çok güzel. Gel sen de. Bu da tamam. Çok güzel. Radyasyon yiyoruz yalnız. Yalnız çok güzel aldım. Kaçıncıyım şu an? İkinciyim. Bunda da biraz yavşaklık sezdim şu bizim Gobel'de ama yapacak bir şey yok. 320 radyasyon var ama sorun değil. Ya bir enerji daha olsaydı iyiydi ya. Sorun yok. Vur bir tane. Çat. Aç sandı. Radyasyon yiyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Candan gitmeye başlayacak. Al alabildiğimi. Hepsini aldım la bu arada. Alayım alabildiğimi dedim. 2 scrap. 2 ayakkabı yani. Bilmiyorum ya. Pek de bir loot çıkmıyormuş buradan. Gitmeyeceğim daha, turnuvam devam ediyor. Kaçıncıyız? İkinciyiz ama bir birincilik hayal oldu ya şu an. Bari şeyi harcamayayım. Crossbow'umun canı full neredeyse, harcamayacağım pek. Bir atış bir atış yapacağım. Bitireceğim. Orada bir şey var mı? Orada pek bir şey yok gibi. Bir atış atalım şuraya. Gelin siz. Yalnız radyasyondan da yiyoruz ya. Tamam. Paket. Bunu da alalım. Bir bandaj craft edelim kardeşim. Çok odaklandım var ya, inanılmaz fokusum şu an. Can yoktur. Paket olmayalım da şimdi.
Gel kanka. Gel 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 gel. Çat. Hayır. Oy. Güzel zamanlama. Burayı full toplayacağım gitmeden. Mantarları falan ne var ne yok. Her şeyi alacağım, öyle gideceğim de. Turnuvada geçebilir adam bizi. Ve enerjim yok benim. Oo bak. Bak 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 bak, bu biraz sıkıntı. Sıkıntı dedim. Güzel atlattım onu, tamam. Artık değil. Artık sıkıntı falan değil. Hatta ben işimi garantiye alıp şuradan canımı %100 yapar. Gider ense köküne güzel bir vururum da baltanın canı bitti lan baltanın. Silah çok ağır ya. Hızlı reaksiyon göstersem de yine de yiyoruz onu. Var mı burada başka? Vallahi yok. Tertemiz yaptım. Turnuvada ikinciyiz. Enerjimiz var mı? Bilmiyorum. Yok büyük bir ihtimalle. Mantarları toplar giderim. Adamın bizi geçme ihtimali var. En kötü üçüncüyüz. Üçüncü 4K bilet alıyor. Ulan Natsu. Anan avradını sikeyim Natsu senin ben. Mal orospu evladı, nasıl o kadar kastın ya. Ya bir enerjim olsa, bir daha güzel zırhım olsa net birinciyim de. Neyse. İkinciliğe talibiz ama o eleman beni geçecek ya. Vay amına koyayım. Burada alınabilecek başka bir şey de yok ki. Sandıklar umduğumdan kötüymüş bu arada. Ben daha güzel bekliyordum. En azından crossbow'umuzun canı full. Crossbow'u şey için kullanacağım. Hatta şöyle alalım. Böyle uzaktaki şu kalabalık toplu duranları tek tek çekip öldürmek için kullanacağım. Diğer yerlerde de işime yarar. Burada yapacağım bir şey yok. Şu görevi tamamlayayım. Sonra eve gideyim de. Enerji ya, enerji. Görev tamam. Enerji varsa giderim şeye hızlı bir şekilde. Ama olduğunu sanmıyorum. Kaç tane şey toplamışız? Maple 12. Gayet güzel. Görevimizi yapıyoruz da. Ay, ay. Turnuvada 3. olacağız ya. Hatta dördüncülüğe bile düşebilirim.
Dön eve. Döndüm. Kaç adam? Adam geçiyor beni şu an. Ve benim enerjim yok. Yapma be, yapma be. Öf. Hemen şey yapıp gideceğim. Nerede kasarsam kar ya. Şurayı tümünü koy de. Şuraya da tümünü koy de. Bana demir ver. Şunu ver. Bir crossbow yapıp hemen gidiyorum ben. Şunu sal hemen. Şunu ver. Tamam ya, yeter herhalde. Hatta şu seti de bir değiştireyim ben. Şunu giyeyim. Ya da bunu giyeyim. Şunları bir çıkartalım. Süre bitti oğlum ya. İn aşağıya, inin. Heh. Şu bir tanesini giyelim bari. Oğlum dördüncü olmuşuz daha. 2 dakika çıktık. Şaka gibi ya. Amına kodumun çocukları. Nasıl o kadar hızlı kasabiliyorsunuz göt verenler? Kaç enerjim var? 18, 15'e buraya gidiyoruz. Sarıya gidemiyoruz değil mi? Sarıya da gidemiyoruz. Ya sikeyim ya. Git şuraya. Kaç fark var? 200 fark takmış orospunun oğlu. Geçemem de onu. Bir dahakine <laughs> şey yapayım diyeceğim de. Crossbow bitti, balta bitti. Paket olduk kısacası. Boş ver, bunlar hep tecrübe. Burayı temizlerim. Bunlar da bir şey vermiyor ki ya. Öf. Moralim bozuldu oğlum ya. Vallahi moralim bozuldu. Kraket sopası verdi. Hay gerisini götüne sok. Kaç bilet veriyor dördüncü? 600 mü? Vay anasını sikeyim. O dördüncü bölgeye gitmeseydim. Buradan şeyden direkt taşlığa geçseydim. Orada da 3 sarı öldürsem net birinciydim. Ya birinci olmasam da ikinciydim. Şu an kaçıncıyız? Dördüncüyüz. Hatta beşinciliğe bile düşebiliriz. Beşinciliğe düşsem de bir şey fark etmez. Aynı ödülü alıyoruz. Sandık açamayacağız, ona yanıyorum ya.
Hayır, bir şey de toplayamadım. Ben maple topladım. Onları nasıl dönüştüreceğimi bilmiyorum. Pek bir bokuma yaramadı yani bu iş. Boşa zırh gitti. Ya yarı canı gitti en azından. En az. En azı. Burada da zombi yokmuş. Ay şansımı bahtımı sikeyim ya. Gidiyorum amına koyayım. Bir dahakine daha hazırlıklı giderim. Şu ödülü açsam mı diyeceğim de açacak ödül yok ki. Gittim gittim, hadi görüşürüz.